Bunlar senin kelebeklerin, daha doğrusu bu senin bu eve girer girmez ilk seçtiğin nesneydi. Kendini tanımlayacak bir nesne seçtiğinde. Bugün sana bunu hediye de edeceğim.
Ay.
Bu evden bununla git isteyeceğim ama bir bak. Bu kelebeklere ve o aslında onları sıkı sıkı tutan, senin tutsaklık olarak anlattığın bu nesneye. Ne hissediyorsun bugün bununla ilgili?
<laughs> Kelebekler özgürlüğüne kavuştu. Bir zamanlar küçücük bir kızın hayatı böyle bir avucun içine sıkıştırılmışken rengarenk bakın hepsi. Şimdi onlar özgür. Ben de özgürüm. Nice kelebeklerin özgürlüğüne diyorum.
Bu kadar baş başa ve yalnız kalmış birinin kelebeklerini bugün elinde böyle tuttuğu ve yalnız değilim hissetmesi, ya işte iyi ki bu sebeplerden bu programları yapıyoruz. İyi ki sesin çıktı bu evde. Onlarla beraber uğurlayacağım şimdi seni. Ve yeniden buluşacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum size ve ekibinize ve böyle bir imkan tanıdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani hepimizin yolu aslında hedefi bir. Yani hikayeler farklı olsa da yol aynı. O yüzden burada olduğum için çok mutluyum.
Buraya bıraktığın her anı için yeniden teşekkür edeyim. Hadi gel yönelelim kapıya. Hülya Yılmaz, Paylaş Benimle evinden gelip giderken hepimizde özel anlar ve anılar bıraktı. Biz bir kadının cesaretini, gücünü ve defalarca yeniden doğuşunu gördük. Her kadının ve her insanın da içinde belki bildiği ama çok ortaya çıkartamadığı tarafları çıkarmasında cesaret oldu. Biz bugün Hülya ile vedalaşıyoruz. Onu bu evden uğurluyoruz. Ama hem bizim hem de sizin anılarınızda yeri bambaşka kalacak. Bütün hayat yolların çok açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Güzel, gerçekten güzel seven eşine de selamlarımı ilet. Güzel çocuklarına sarıl, onları tanıdım buradayken. Ve ne zaman istersen de iletişimde olalım. Gülben'in çiçeği de sende.
Çok teşekkür ediyorum.
Beraber çıkacağınız yol da güzel olsun. Hülya, biz seni unutmayacağız bütün ekip. Sen de bizi unutma. Tamam mı?
Kesinlikle.
Tamam.
Nasıl unuturum?
İyi bak kendine, yan yanayız zaten.
Siz de çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.